Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Yok mu bir heal'ım? Teşekkür ederim. Yes, 4 kill be. Hadi ace'im var mı? Oh be! Ah be abi. Aa, ben aldım. Bombayla adamı aldım oğlum. Ace attım oğlum. Ölüp ace attım oğlum. Woo! Woo!
Kaçış yok.
Hayır, hayır.
Bir düşman.
Uf!